İslam ve Toplum. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor, ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Abdülhakim Siyalkuti rahmetullahi aleyh. Zenginlik para etmez. Allah adamlarından olan bu mübarek zat bir günkü sohbetinde şöyle etti nasihat: Dünya ve ahirette saadete kavuşmak, günah olan işlerden kaçmakla olur ancak. Zira kim hiç önem ve ehemmiyet vermeden günahları işlerse imanı gider elden. Hatta ibadet yapmak ve günahtan sakınmak lazım değil diyen de küfre düşer muhakkak. Bir günde buyurdu ki, Allahü Teala'nın emir ve yasağına uymalıdır bir hakkın. Resulün bildirdiği farzlardan, haramlardan birine inanmayan imandan çıkar o an. Ve mesela günah ve haramsa bir şey eğer, ona ne güzel deyip beğenen küfre girer. Küçük günaha devam olur hem büyük günah. Büyükte ısrar ise küfür olur maazallah. Bir gün bu büyük zatın biri geldi yanına. Çok zenginim deyince nasihat etti ona. Buyurdu ki, zenginlik hiç mühim değil elbet. Zira sırf zenginlikle gelmez kula saadet. Mühim olan parayı nereden kazandınız ve onu nerelere ve nasıl sarf ettiniz? Haram yiyen bir kimse 90.000 hacca gitse, sonunda cehenneme düşebilir o kimse. Ve kılsa da o kişi 90.000 rekat namaz, yine de cehennemden kendini kurtaramaz. Zira eğer haramla beslenirse bir beden, hiç sevap kazanamaz yaptığı ibadetten.
Farz borcu ödense de verilmez asla sevap. Hatta tövbe etmezse çekebilir çok azap.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı İki Cihan Sultanı Olmak. Dünya ile ahiret arası göz açıp kapayıncaya kadardır. Bu dünya hayaldir ve geçicidir. Asıl hayat ahiret hayatıdır ve ebedidir. Orada da cennetten ve cehennemden başka yer yoktur. Allahü Teala, kulum benden ne isterse ona o kapıları, o yolu açarım buyuruyor. Kalbimizdeki istikamet çok önemlidir. Nereye yöneldiğimize, neye niyet ettiğimize bakalım, iyi düşünelim. Dünya sultanı değil, ahiret sultanı olmaya bakmalı. İbrahim bin Ethem Hazretleri Dicle'nin kenarında oturup hırkasını yamarken, saray mensubu eski arkadaşları kendisini görüp haline şaşırırlar. Kalsaydın ne güzel sultandın, derviş oldun da eline ne geçti derler. İbrahim bin Ethem Hazretleri onlara uzun uzun baktıktan sonra elindeki iğneyi nehre atıp, "Ey Allah'ın mahlukları, benim iğnemi getirin" der. Bütün balıklar iğneyi getirmek için yarışa başlarlar. İbrahim bin Ethem Hazretleri de iğnesini alıp, "Elime bu iğne geçti, size sultan olacağıma bunlara sultan oldum" buyurur. İnsan nereye sultan olacağına iyi karar vermeli, tercihini iyi yapmalı. Ne sattığını ve buna karşılık neyi aldığını iyi düşünmeli. O halde kendimize gelelim. Ömür su gibi akıp gidiyor. Biz de geldik gidiyoruz. Kıldığımız namaz son namazımız olabilir. Çünkü her gün binlerce kişi ölüp ahirete gidiyor. Bugün değilse yarın, yarın değilse bir başka gün mutlaka Azrail aleyhisselam emaneti alacaktır. Sonunda hepsi yok olacak olan bu dünya malı ve rütbesi için günaha girmek, haram işlemek akıl kârı değildir. Dinimizi öğrenmemiz, öğrendiklerimizi tatbik etmemiz, vaktimizi boşa harcamamamız lazımdır. Allah indinde makbul olan mal ve rütbe değil, takva, yumuşaklık, insanlara iyilik ve dinimize hizmet etmektir. En büyük korkumuz son nefeste Allah korusun kafir olarak can vermektir. Çünkü küçük günaha devam büyük günah olur. Büyük günaha devam küfre götürür. Kafirin cezası da cehennemde sonsuz yanmaktır. Bundan daha büyük felaket olur mu?
Din kitaplarımız bu dünyanın alçaklığını, bu günahların felaketini, ahiretin azaplarını uzun uzun yazıyor. Peki kurtulmanın çaresi ne? Bunun bir tek çaresi var. O da kurtulanlarla, yani doğru iman sahibi olanlarla, takva ehliyle, günahtan kaçanlarla beraber olmaktır. Çünkü insanın dini arkadaşının dini gibidir buyruluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Sırat Köprüsü'nden her Müslümana imandan, namazdan, oruçtan, hacdan, zekattan, gusülden ve kul hakkından olmak üzere 7 sual sorulacaktır. Kul hakkı ile ilgili sualden masum oldukları halde peygamberler bile korkarlar buyuruyor. 1. İman. İman, Amentü'de bildirilen 6 hususa inanmaktır. İmanı olmayanlar cehenneme girip sonsuz kalacaktır. Onun için imanı gideren hususları iyice öğrenmeliyiz. Mesela İslamiyet'in herhangi bir hükmünü hafif görenin veya bu zamanda böyle olmaz diyenin imanı gider. Ümmeti Muhammed'den olup itikadı bozuk olanlar cehenneme girerlerse de zerre imanları olduğu için orada sonsuz kalmazlar. Dört hak mezhepten birinde olup ehli sünnet itikadında olanlarsa cehenneme girmez, ikinci suale çekilirler. 2. Namaz. Şartlarına uygun şekilde kılınmalı ve hiçbir kaza namazı borcu olmamalı. Namaz din demektir, namazsız din olmaz. 3. Oruç. Orucu severek tutmalı. Çok faziletlidir. Allahü Teala her iyiliğe 10 mislinden 700 misline kadar sevap verilir. Fakat oruç bana mahsustur, onun mükafatını ben veririm buyurdu. İmsak ve iftar vakitleri için temkin müddetini dikkate alan doğru takvimlere uymalıdır. 4. Hac. Haccın şartlarını iyice öğrenip yerine getirmeli. Mesela Arefe günü Arafat'ta vakfeye durmayanın haccı sahih olmaz. Onun için Zilhicce ayının hilalini gözetlemek ve Arefe gününü doğru şekilde tespit etmek gerekir. 5. Zekat. Zekatı verilmeyen mal, para cehennem ateşinde kızdırılıp sahibinin alnına, böğrüne, sırtına mühür gibi basılacaktır. Zekat şartlarına uygun şekilde verilmelidir. 6. Gusül. Guslün şartlarına dikkat etmeli, guslümüz fıkıh kitaplarına uygun olmalı. 7. Kul hakkı. Üzerinde kul hakkı olanın sevabı alınıp hak sahibine verilecek, sevabı yoksa onun günahı buna yüklenecektir. Hırsızlık ve gasp kul hakkı olduğu gibi kalp kırmak, iftira ve gıybet de hep kul hakkıdır. Cennete girmek isteyen bu 7 suale şimdiden hazırlanmalıdır.
Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam bir dinleyicimizin sorusu var. Diyor ki faiz haram, onu biliyoruz ama diyor bizim diyor mahkemelik bir durumumuz oldu, bir alacağımız vardı diyor. Mahkemeyi kazandık. Ancak diyor otomatik olarak diyor işte yasal faiziyle birlikte diyor para bize hesabımıza geçti diyor. Bunu alıp kullanabilir miyiz?
Şimdi normalde kanun buna yasal faiz diyor. İsmi faiz. Nemalandırıyor aslında. Yani dinen bu, diyelim ki 2 sene önce verdin, altın fiyatı buydu. Altın karşılığı almış olsa yine yükselecekti. Değil mi?
Karşıdan da zaten o şekilde tahsil ediliyor.
Hı hı. Dolayısıyla yapacak bir şey yok. Kullanabilir.
Gusül abdesti alırken burnuma su çekme konusunda vesvese ediyorum. Bunun ölçüsü nedir diyor. Nasıl biz hissedeceğiz diyor. Ben diyor burnumu diyor bayağı bir acılar hissediyorum diyor.
Ya o kadar acıtmasın canım, vesvese de etmesin. Şimdi Allah Teala hepimizi farklı yaratmıştır. Bedenimiz de farklı yaratılmıştır. Organlarımız da farklı yaratılmıştır. Mesela bazılarında kemik eğriliği oluyor. Hani diyor ki pekçe çekmeli. Tamam o kadar diye çekersin. Bitti o kadar yani. Efendim işte gözüm yaşarsın, burası yansın falan değil. Çekebildiği kadar çeksin o kadar yani. Ve vesvese etmesin. Ulaştı dersin.
Çok merak ettiğim bir şey var demiş. Bazen kopya çekenler oluyor işte sınavlarda ya da okul döneminde. Sonra diplomayı alıyor bir şekilde. O diplomayla iş hayatına atılıyor, para kazanmaya başlıyor. Bu durumda diyor onun aldığı para diyor hep haram mı olur?
Haram olmaz. O haram değil. O sadece bir suçtur yapmaması gereken. Ben de öğretmenden geldiğim için öğretmen dikkat etseydi, çektirmeseydi, yaptırmasaydı. Tamam. Ama eğitimci olmam sebebiyle mesela bazen bazı talebeler vardı falan. Bir şey öğretmek istiyorsun. Yani bir türlü şey yapmıyor. Ama not derdine düşünce mesela bu kopya hazırlıyor. Yani benim öğretmenlik yaptığım dönemde baktım bazı öğretmenler oradakiler ya anlayış itibariyle ben de o anlayışa yakındım. Şimdi bu çocuk ne yapıyor? Oradan yazıyor, kopyalık hazırlıyor. Ondan sonra kitabı eğer açabilirse şey yapıyor falan, okuyor.
Hazırlarken ders çalışmış oluyor aslında.
Yani öğretmiş oluyorsun, <laughs> tamam mı? Öğretmiş oluyorsun. O kadar yazıp etmiyor, onun muhakkak hatırında kalır o. Hedefine de ulaşmış olursun.
Bizim bir öğretmenimiz öyle bir arkadaşı yakalamıştı lisede okurken. Ama çocuk o kadar çok şey hazırlamış ki her yerinden kopya çıktı falan. Küçük küçük de yazmış. Öğretmen baktı, baktı, dedi ki senin dedi yazılını iptal etmeyeceğim dedi. Sadece şunları alayım ben, sen devam et dedi. <laughs> Yani bu kadar dedi çalışmışsın dedi, emek sarf etmişsin dedi.
Bu kadar çok.
Ondan sonra haklı bulduk biz de öğretmeni. Yani o kadar çok hazırlamış ki çocuk. Yani belki de başka şekilde bir kitap yazmıştı adeta yani.
Dolayısıyla onu kazandı veya elde ettiği haram değil ama suç mudur? Suçtur tabii ki.
Evet. Ha, meşrulaştırmıyoruz yani. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Hayır, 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 yanlış anlaşılmasın tabii.
Bu suçtur yani. Bir başka dinleyicimiz şöyle soruyor. Ben diyor gayrimüslim bir kızla evlenmek istiyorum ama diyor nikah diyor, dini nikah diyor, olur mu diyor öyle birisiyle diyor, geçerli olur mu diyor.
Efendim gayrimüslimden muradı kim? Hristiyan mı, Yahudi mi? Aa yok. Kitapsız kafir, komünist, mason, deist, ateist. Bununla evlenilmez. Bununla evlenilmez. Peki evlenmeye niyet ettiği zaman bunu bilerek yapar. Erkeğin de aynı şekilde iman tehlikeye girer. Peki Müslüman bir kadın işte gayrimüslimlerden ehli kitapla evlenebilir mi? Evlenemez. Müslüman kadın orası da kapalı. Evlenmeye niyet ettiği zaman imanı gider buyruluyor. Efendim Hristiyan ve Yahudi, yani ehli kitap bir kadın veya kızla evlenirken dini nikah akdi yapılır. Yani açıkça söylenir. İyi de be arkadaşım, sen gayrimüslim bir kadınla evleneceksin de o kadın çocuk doğuracak. Çocuklar ne olacak? Eğer Müslümansan gayrimüslim bir kızla veya kadınla evlendiğin zaman ileride bu çocuklar da o evlendiğin kız veya kadın gibi ateist olacak, komünist olacak, mason olacak, Hristiyan olacak, Yahudi olacak. Sen ne olacaksın? Sap gibi kalacaksın. Cehenneme kütük mü olacaksın? Onun için evlenirken çok dikkat etmeli. Evim işte çok sevdim daha. Ya sevilebilir, aşık da olabilir. Gayrimüslim kadına karşı da kalp meyledebilir. Ama evlenmek ayrı bir konu. Çünkü bir erkek evlenirken sadece kendine hanım seçmiyor. Doğacak çocuklarına anne seçiyor. Bir kız da evlenirken sadece kendine koca seçmiyor. Doğacak çocuklarına baba seçiyor. Din, iman yok. Ondan sonra kadın şey yapıyor. Çocuklar namaz kılmıyor. Baba kılıyor mu? Baba gusül abdesti bile almıyor. Niye evlendin böyle bir adamla? Din yok, iman yok. Parası vardı, arabası vardı, işte şeydi falan filan, yakışıklıydı falan.
Yakışıklıydı.
Olmaz öyle şey.
Bir başka soru. Ben diyor engelli birisiyim. Bana diyor kardeşlerim var ama diyor bakmıyorlar diyor. Annem bakıyor bana. Annem ölürse benim halim nice olur diye diyor zaman zaman takılıp kalıyorum diyor. Bu diyor benim kader inancımı etkiler mi diyor.
Efendim, Allah-u Teala hiçbir zaman hiçbir kulunu yalnız bırakmaz. Şimdi Allah-u Teala hepimizin Rabbidir, hepimizin sahibidir. Yaratan odur. Niye böyle düşüncelere kapılıp da elini açıp da dua etmiyor ki? Ya Rabbi beni kendi kapından başka bir kapıya muhtaç etme. Bana ya şifa ihsan eyle yahut da beni mağdur etme ya Rabbi diye dua etsin. İstiğfara da devam etsin. Allah-u Teala nice kapılar açar. Hiç ummadığı. Allah-u Teala şifa ihsan eder. Olur mu? Olur tabii. Efe benim ellerim, ayaklarım, kollarım tutmuyor falan ya. Cenab-ı Hak bir anda kuvvet, kudret verir. Ayağında sağlam olur. Cenab-ı Hakk'ın kudreti sonsuzdur. Buna iman et, Allah-u Teala'dan beklemeli. Bir şey olmaz, üzülmesin.
Bir başka soru. Dövme yaptırmak uygun değil biliyorum demiş. Ama diyor öyle kendisini Müslüman diye lanse eden bazı kadınlarla erkeklerle karşılaşıyoruz ki bunu göstermek için de vücuduna Kur'an-ı Kerim harflerinden dövme yaptırmışlar diyor.
Ahmaklığın daniskası. Değil mi?
Göğsüne vav işareti, vav harfi yazdırmış.
Ahmaklığın daniskası yani.
Koluna elif çizdirmiş.
Akıl olmayınca başına başörtü takınca kafa bozsa başındaki başörtünün de bir kıymeti olmaz. Çoktan imandan gider. Bir kere Müslüman bir kadın, Müslüman bir genç kız. Efendim işte ben bir kadına yaptırdım bu dövmeyi. Kadın kadına yaptırdım. Kadının kadına avret mahallede vardır. Sen gidiyorsun aynı şekilde gösteriyorsun. Götürüyorsun kalçanı aynı şekilde bir kadına dövme yaptırıyorsun. Gösteriyorsun, göğsünü açıyorsun, dövme yaptırıyorsun. Haram işliyorsun, günah işliyorsun. Zaten dövme yaptırmak haramdır. Haram haram üstüne gelir. Haram haram üstüne gelir. Ama efendim ben işte şey yaptım, vav harfi yaptım falan. Vav harfi yapınca aynı şekilde cennete mi gideceksin onlar?
Peki ben biraz daha ileri giderek sorayım. Diyelim ki göğsüne, kalbinin üstüne yani Allah-u Teala'nın ismini yazdırdı.
Ahmaklığın daniskası.
Ha, faydası olmaz mı?
Faydası olmaz, daha beter olur. Yani Allah-u Teala göğsünün üstünde değil, kalbinin içinde olması lazım. Öyle olsaydı birer tane taktırırdık, böyle yazdırırdık, tamam.
O zaman bu daha
Melekler de görür, ha bu işte böyledir. Olur mu öyle şey?
plaka gibi diyorsunuz.
<laughs> Plaka gibi. Olmaz öyle şey.
34 değer sen geç diyor yani <laughs> pozisyon bazen.
Peki bu daha mı tehlikeli olur o zaman?
Daha tehlikeli.
Hani söylediklerinizden öyle bir şey anladım.
Aynen öyle. Diyeceksiniz efendim hani böyle sert sert kabul ediyorlar ya bunları. Bu sert değil. Ölçü bu. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri hayattayken bir gün Sultanahmet Camii'nin imamı kızını camide hatim inmiş, orada okutturuyor. Erkek cemaat görüyor. Bunu duyunca Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri demiş kızını Beyoğlu'nda çıplak gezdirseydi bu kadar günaha girmezdi.
Oo.
Ya
Çok enteresan bir ölçü hocam.
çıplak gezdirseydi bu kadar. Çünkü sen dini Allah-u Teala'nın yasak ettiği şeylere alet ediyorsun. Ve oradan kendine bir şey devşiriyorsun ve netice itibariyle Allah-u Teala'nın yasak ettiği, haram ettiği şeyi meşrulaştırıyorsun. Yani Cenab-ı Hakk'a isyan bayrağı çekiyorsun. Ve bunu din adı altında yapıyorsun. Müslümanlık adı altında yapıyorsun. Daha beter olur ya. Daha beter olur. Allah-u Teala muhafaza buyursun. Mesela şimdi bazen sokakta gelip giderken siz de görüyorsunuz. Başına başörtü takmış. Güzel, gıpta ediyorsun. Ama altında tayt var. Üstünde bluz var ki bütün vücut hatları belli. Bu örtünmek değil Mustafa Bey. Hadis-i şerifte bunlar örtülü çıplak ifadesiyle geçiyor. Örtülü çıplak. Lanet edilmiştir bunlara. Yapacaksan bir işi adam akıllı yap. Müslümansan dört dörtlük olsun. Efendim değil, nefsine tabisin. Sen İslamiyet'in tesettürünü kendi nefsine göre daha nasıl güzel görünürüm, nasıl cazip hale getirebilirim, nasıl dikkat çekerim şeklinde yapıyorsun. Halbuki örtüden murat dikkat çekmemek içindir. Rengi de, şekli de dikkat çekmeyecek şekilde olması lazım.
Dinleyicimiz bir de demiş ki TGRT FM'de de yayınlanıyor demiş. Yolumuzu Aydınlatanlar diye bir program var.
Evet.
Onun diyor kaynağı nereden diye sormuş dinleyicimiz.
İslam alimlerinin kitaplarından arkadaşlar oturuyor. Onların sözlerini aynı şekilde topluyorlar, yayınlıyorlar. Sık sık bize de soruyorlar, kitabı var mı?
Ve
Yok.
gidip bulundukları yerde, yani türbelerinin bulunduğu yerlerde çekim yapıyorlar. Ya da yaşadıkları yerler belliyse eğer oralarda çekim yapılıyor.
Tabii. Bir de çekim yapılıyor.
Oradaki görüntüler de öyle şey değil yani sağdan soldan alınmış görüntüler değil.
Bizzat gidip çekiyorlar.
Bizzat gidip o gerçek görüntüler yani.
Tabii.
O şeyde siz söylediğiniz gibi işte yani o kaynak İslam alimleri kitapları, onunla o zatla ilgili olan şeyler.
Tabii. Mesela diyelim ki Seyyid Fehmi Hazretleri Kuddise Sırruhu kabrini getiriyorlar ekrana. Bizzat gittiler, çektiler, getirdiler, kabrini getiriyorlar.
Evet.
Seyyid Fehmi Hazretleri'nin talebelerine yaptığı sohbetler kitaplarda neler varsa onları topluyorlar. Seyyid Fehmi Hazretleri buyurdu ki diye naklediyorlar. Menkıbesi varsa menkıbesini de veriyorlar. Yerine göre, durumuna göre.
Evet, onun seslendirmesini de bazılarını ben yapıyorum onun için.
Değil mi?
Evet, üstüme alındım yani. <laughs> Hani bazıları diyorlar ki ya nereden bunları şey yapıyorsunuz, uyduruyor musunuz filan diyenler de oluyor. Hani bize de geliyor. Öyle bir şey yok yani. Benim zaten kafamdan söylediğim bir şey değil. Onlar yazılı metin hazırlanıyor. Ondan sonra geliyor.
Ha, çok merak ediyorlarsa Türkiye Gazetesi'nin daha önce vermiş olduğu Evliya Ansiklopedisi vardı.
Evet.
Bir de İslam Alimler Ansiklopedisi vardı. Temel kaynaklar onlar. Ha, o zatları gidin, o ansiklopedilerden alın, açın, siz de okuyun. Değil mi?
Tabii.
Mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri uzun uzun anlatılmış. Abdülkadir Geylani Hazretleri uzun uzun anlatılmış. Seyyid Fehmi Arvasi Hazretleri, Taha Hakkari Hazretleri, Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri uzun uzun hayatları da anlatılmış. Menkıbeleri de var. Oralardan devşiriliyor, toplanıyor. Yani programa sığacak kadar oradan alınıp seslendiriliyor. Hadise bundan ibaret.
Evet. Bir de şimdi insanlar şey yapıyorlar hocam. Diyelim ki bir İslam Seyyid Fehim Hazretleri'nin hayatını anlatılıyor. Ertesi haftada diyelim ki Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin hayatı anlatılıyor. Orada bazı ortak noktalar oluyor.
Hı hı.
Sözlerinden, aktardıklarından. Mesela hadis-i şerif naklediyor. Öyle ki aynı hadis-i şerifi nakletmiş olabilir yani. Zannediyorlar ki insanlar aynı şeyi mi söyledi yani ikisi de. Efendim bu ikisi aynı olmuş. Hani kopyala yapıştır mı yaptınız filan. Öyle bir şey yok yani. Onu da bir açıklarsanız seviniriz.
Yo, estağfurullah. Peygamber Efendimiz'den aleyhissalatü vesselam sonra esab-ı kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in ve gelen bütün ehl-i sünnet alimleri, evliya-i kiramın hepsi aynı şeyi söylemiş.
Ben az bile söyledim. <laughs> Örneğim az olmuş yani.
Aynı şeyi söyledi. Aynı şeyi söylemiş. Ama şu. Abdülkadir Geylani Hazretleri kendi zamanındaki insanların anlayacağı şekilde
Söylemiş.
söylemiş. Ama içindeki aynı.
Ama içerik aynı.
Aynı. Mesela İslam toplumunda şiirlerle menkıbeler anlatılıyor değil mi? Mesela orada bir büyük zat talebelere nasihat ediyor. Dünyayı tanıtıyor. Şimdi İmam-ı Rabbani Hazretleri de o zat aynı şeyi söylüyor. O zat kendi zamanında o insanlar o zaman mesela otel yoktu, han vardı. Burasını bir han kabul edin buyuruyor. Bu hanın eşyalarına size bir oda tahsis edilmiş. İşte oradaki eşya, hanın odasına meyletmeyin, kalbinize yerleştirmeyin. Çünkü yolcusun diyor, gideceksin. Yolcusun, gideceksin. Şimdi Allah Teala rahmet eylesin. Enver abi de mesela gemi misalini verirdi. Ya bir gemidesiniz. Bu gemi çeşitli limanlara uğruyor. İlk limanda 500 bin kişi binecek. Ama yer yok. Ayakta da yolcu almıyor bu gemi. 500 bin kişi inecek. 500 bin kişi ölecek, 500 bin kişi binecek. Gemi misalini veren olmuş. Ondan sonra ne bileyim han misalini veren olmuş.
Bir sürü ondan sonra yolcusun, işte atın veyahut da eşeğin tımarıyla, palanıyla, pulanıyla fazla şey yapma, bin, devam et. Mesela bazıları da aynı şekilde bir misal vermişler. Dünya bir köprü gibidir. Bu köprünün tamiriyle uğraşma, geçip git.
Hadis-i şerif.
Evet. Tamiriyle uğraşma. Hadis-i şerif. Yani bunu almışlar, İslam alimleri de çeşitli şekillerde nakletmişler. Hatta TGRT'nin ilk başlangıcında kasetler vardı, hatırlar mısın?
Evet.
O kasetlerde senaryoyu, mesela Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'ni yazıyor. Onlardan bir tanesi ona senaryoyu hazırlanan bir arkadaşa. Dedim ki biz o zaman bizim sayfadaydık. Bizim sayfada belli ölçüler var. Enver abiler aynı şekilde bilirmişti. Kanunlara aykırı bir şey olmayacak. Aynı şekilde insanların anlayacağı seviyede. Kitaptan doğrudan doğruya değil. Bugünkü insanların seviyesine indirerek o ifadeleri kullanın. Ama öz aynı. Şey aynı. Dedim size nasıl bir ölçü bildirdi? Enver abiler bulmuşlar ki Abdülkadir Geylani Hazretleri hayatta olsaydı kimin gibi konuşurdu?
Evet. Çok güzel.
Enver abi gibi değil mi?
Yani
<laughs> Dolayısıyla siz Seyit Fehmi Hazretleri'nin sözüyle Seyit Abdülhakim Arvasi sözünü karıştırdınız mı? Ya karıştırmadı, ikisi de aynı şeyi söylüyor. Şimdi sen mektubatı mesela biz hep naklediyoruz. Sık sık işte helekel müsevvifun, helekel müsevvifun bize en yakın zamanda Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh işte damadı aynı zamanda İhlas Holding'in patronu da Allah rahmet eylesin Enver abiler ve bir gün sordum diyor. Efendim her büyük, her bir İslam alimi kendisine bir hadis-i şerifi rehber edinmiş. Siz neyi? Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyurmuşlar ki helekel müsevvifun hadis-i şerifi. Onun için Enver abiler anlatırken hocamızın lügatında yarın yok. Yarın yok. Helekel müsevvifun. Yarın yaptım diye helak oldum. Şimdi anlatım şekli, insanların seviyesi, idraki, anlayışına göre kapları farklı olmuş. Ama içindeki aynı. İçindeki çorba.
Abdülkadir Geylani Hazretleri bir şey anlatırken, işte söze başlarken yavrularım diye başlıyormuştur belki.
Evet.
Ne bileyim Hüseyin Hilmi Efendi kardeşim buyuruyor.
Diye başlıyor.
Enver abi abim diyor. <laughs> Yani dolayısıyla anlattıkları şey aynı da tarz farklı.
Evet yani ama şey, tabii tarz farklı. Mesela Süleyman Mücezza Hazretleri yazmış. Eyyühel veled, kitabın ismi de öyle. Ey oğul. Kızlar okumayacak mı? <laughs>
<laughs> O sadece olanlar mı? <laughs>
Değil ya. Hitap şekli öyle. Evet. O zaman daha böyle cazip, büyüğü, küçüğü. Çünkü sana ey oğul diye birisi hitap ediyor. Beni oğul olarak kabul etmiş. Okuyun bu zatın kitabını. Aa ne güzel söylüyor. O farklı bir şey. İnsanların hali ve psikolojisidir. Dolayısıyla o programda anlatılanlar da hayal değil ve kopyala yapıştır da değil. <laughs> Doğru şeyler.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.